Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hançer'in Cihan'dan ayrılmasını istemiyorsanız ve ayrıca Beyza'nın Hançer ve bebeğine zarar vermesini istemiyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Hançer Beyza yüzünden ölecek mi? Metin hangi kötülüğü yine yapacak? Sıla ve Engin evlenecek mi? Hançer doğum sırasında vefat mı edecek? İşte merak ettiğiniz bütün sorulara bu videomda cevap veririm arkadaşlar. Dizimizin yeni bölümünde Cihan ve Hançer ikinci baharını yeniden yaşayacak. Az da olsa Cihan'la Hançer kavuşmayı başardılar ama Hançer Cihan aşkının önünde yine Beyza engel olacak. Çünkü Beyza ilaçlarını da kullanmıyor ve Beyza Hançer'in mutlu olmaması için kötülükler yapacak. Sezon finali bölümüne doğru ya da ondan sonra Beyza Hançer'e zarar verecek veya Hançer riskli bir doğum süreci geçirdiğinden ölüm kalım mücadelesi verecek. Hançer'in dizideki rolü bitmezse Hançer'e bir zarar dokunmayacak. Aksi takdirde Hançer'in ölerek diziden ayrıldığını göreceğiz. Çünkü Hançer'le Cihan'ın önceki bölümlerde görmüş oldukları rüya gerçeğe dönüşecek. Bu nedenle de Hançer'le Cihan aşkı susuz kalan bir çiçek gibi solacak. Hançer'le bebeği ise acı bir şekilde vefat ederek dizimizden gidecekler. Ama bu ihtimalde unutmayalım, eğer dizimizin senaristi olan Nazmiye Yılmaz hepimize bir sürpriz yaparsa Hançer'le bebeği acı bir şekilde vefat etmeyecek, hayatta kalacaklar ve hatta Hançer ilk bebeğini doğurduktan sonra ikinci bebeğine bile hamile kalacak. Yani dizimizdeki Cihan ve Hançer aşkı gönül ortasındaki bir gül gibi hiçbir zaman solmayacak. Cihan ve Hançer bebekleriyle birlikte sonsuza kadar mutlu bir hayat sürecekler. Ayrıca gerçekler ortaya çıkmaya başlar. Önümüzdeki bölümde Beyza'nın bir katil olduğu da ortaya çıkar. Çünkü Metin Gülsüm'den Beyza hakkında tüm gerçekleri öğrenir ve Beyza'nın Yasemin'i öldürdüğü de ortaya çıkacak. Bu gerçeğin ortaya çıkmasının sonunda Yonca bebeğini perişan bir hayat yaşamaması için Beyza'nın gerçek yüzünü Cihan'a yeniden gösterecek. Yani sonunda Beyza'nın hem bir katil olduğu hem bir yalancı olduğu ortaya çıkacak. Beyza'nın bebek doğurmadığını herkes öğrenecek. Bu gerçeklerin ortaya çıkması neticesinde Beyza tutuklanacak Metin ise yaşadıklarından Mukadder ve Cihan'ı sorumlu tuttuğu için ailesine zarar verme gelişiminde bulunacak. Çünkü Metin tehlikeli bir yapıdadır ve onun ne kadar kurnaz olduğunu hepimiz görmüş olduk. Eğer Cihan bu tehlikeye karşı önlemlerini almazsa maalesef Develioğlu ailesi yok oluşa doğru sürüklenecek. Çifte kumrularımız olan Sıla ve Engin ise birbirlerine deliler gibi aşıktırlar. Sıla ve Engin evlilik teklifi kabul edilecek ve böylece onlar da mutlu hayata başlayacaklar. Peki arkadaşlar, sizce Cihan Hançer'in ölümü gerçekleşecek mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun.